Bölüm 1. İki iş, tek kırık kalp. Sabahları şehir hala uyurken uyanıyordum. Hava karanlıktı, sessizlik ağırdı. Telefonumun titreyen alarmı, yorgun gözlerime inat her sabah aynı melodiyi çalıyordu. Kalkmak zordu ama kalkıyordum. Çünkü bir hayalim vardı. Ailem için daha iyi bir gelecek. Ve o hayalin bedeli, benim uykusuz gecelerimdi. Gündüzleri bir markette çalışıyordum. Rafları düzenliyordum, kolileri taşıyordum, kasada saatlerce ayakta duruyordum. Gülümsemeyi unutmamaya çalışıyordum, çünkü müşteri hep haklıydı. Ama içimde, sessizce büyüyen bir yorgunluk vardı. O yorgunluk sadece bedenimde değil, ruhumda birikiyordu. İşten çıktıktan sonra birkaç lokma hızlıca yiyip ikinci işime koşuyordum. Motorlu kuryelik. Akşamları karanlık sokaklarda sipariş yetiştiriyordum. Yağmurda, rüzgarda, bazen aç, bazen uykusuz ama her zaman tek bir amaçla. Faturaları ödemek, çocuğumun bezini, eşimin ihtiyaçlarını karşılamak. Eşim, Paula, bana her zaman anlayış gösterdiğini söylüyordu. Senin yerinde kim olsa başaramazdı, derdi. Sen bizim kahramanımızsın. Bu sözleri duymak bana güç verirdi. Onun gülümsemesi, tüm yorgunluğumu unuttururdu. Öyle sanıyordum. Evimize ayda bir gelen elektrik faturası bile elimde titriyordu. Yine de ses etmezdim. Fazla mesaiye kalır, mola vermeden çalışır, gece yarıları eve dönerdim. Evde genelde Paula televizyonun karşısında olurdu. Kucağında battaniye, elinde telefon. Bazen bana dönüp yemek dolapta, ısıtırsın derdi. Gülümserdim. Çünkü bir erkeğin göreviydi sabretmek, değil mi? Ama bir şeyler değişiyordu. Onun gözleri artık benimle buluşmuyordu. Sohbetlerimiz kısalmıştı. Gülüşleri eskisi gibi değildi. İçimde bir ses bir sorun var diyordu ama o sesi susturuyordum. Belki ben fazla hassastım. Belki sadece çok yorgundum. Ta ki bir gün, işler karışmaya başlayana kadar. O gün, motorum arızalıydı. Bir teslimat için acilen arabaya ihtiyacım vardı. Paula'nın arabasını almak istedim. Anahtarı çekmeceden aldım. Kapıyı açtım, oturdum, kontağı çevirdim ama frenlerde bir tuhaflık vardı. Sanki boşluk vardı pedalda. Bir şey olur korkusuyla teslimatı erteleyip arabayı tamirciye götürdüm. Ve o anda, hayatımda ilk kez içim buz kesti. Tamirci, beni görünce gülümsedi. Elindeki bezi silerken sordu. Sen Paula'nın kocası değil misin? Damarlarımdan geçen kan durdu o an. Göz göze geldik. Nasıl biliyordu? Benim adımı, onun kocası olduğumu. Nefesim sıklaştı. Evet, dedim sessizce. Nereden tanıyorsun? Gülümsedi. O rahat tavrıyla devam etti. Ne zaman görsem çok neşeli oluyor. Bazen arabayla gelir, bazen yürüyerek uğrar. Uzun uzun sohbet ederiz. Harika bir kadın. Kelimeleri duydum ama anlamak istemedim. Beynim inkar etti. Belki bir yanlış anlaşılma. Belki isim benzerliği. Ama kalbim, kalbim çoktan anlamıştı. İçimden bir ses bağırıyordu. O seni beklemiyor. O seni düşünmüyor. Tamirci konuşurken dudakları hareket ediyordu ama artık hiçbir şey duymuyordum. Sadece kafamda çınlayan tek bir cümle vardı. Bazen yürüyerek uğrar.
Neden? Arabasız? Ne işi vardı burada? Eve dönerken direksiyona sarıldım. Sanki düşmek üzereydim. Eve geldiğimde Paula mutfağın ışığını yakmış, çay demliyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Gülümsedi, "Çok yorgun görünüyorsun," dedi. Yorgun muyum? Hayır, bu yorgunluk değil. Bu ihanete yaklaştığımı bilmenin ağırlığıydı. O gece gözlerimi tavana dikip saatlerce düşündüm. Kalbim paramparçaydı ama elimde hiçbir kanıt yoktu. Sadece bir his. Sadece ipuçları. Ama ne kadar bastırsam da, gerçekler su yüzüne çıkmaya başlamıştı. Bir şeylerin peşindeydim artık. Ve içten içe biliyordum. Bu hikayenin sonunda ya ben parçalanacaktım ya da her şeyi öğrenecektim. Bölüm 2, Yağ değişimi, yüzük değişimi. İnsan bazen farkına varmadan, kendi hayatının yabancısı olur. Gözünün önünde dönen oyunları göremez, çünkü görmek istemez. Kalp, gerçekleri reddetmekte ustadır. Ama bazı hakikatler vardır ki, ne kadar kaçarsan kaç, en sonunda seni bulur. O gün sabah erken kalktım. Gözlerim uykusuzluktan kan çanağı gibiydi ama beynim uyanıktı. Paula'ya hiçbir şey belli etmemeye çalıştım. Masaya kahvaltı koymuştu. Peynir, zeytin, ekmek. Ama iştahım yoktu. Gözlerim onun hareketlerini takip ediyordu. Her zamanki gibi sakindi. Ama o sakınlıkta başka bir şey vardı. Gizlemeye çalıştığı bir huzur, bir suçluluk, belki de bir başka hayalin kırıntısı. İşe gitmedim o gün. Patronuma hasta olduğumu söyledim. Yalan değildi aslında. Ruhum hastaydı. Kalbim ağrıyordu. Ve bu ağrının kaynağını artık öğrenmem gerekiyordu. Paula evden çıktıktan sonra, onu gizlice takip etmeye karar verdim. Belki de çocukça bir şeydi. Belki güven eksikliği. Ama içimdeki ses artık susmuyordu. Her adımda bana git, gör, anla diyordu. Oturduğu apartmandan çıktı. Elinde küçük bir çanta vardı. Spor salonuna gidiyor gibi görünmüyordu. Adımlarında acele yoktu ama bir rahatlık vardı. Bir süre yürüdü, sonra bir sokağa saptı. Gözlerim inanmak istemedi. O tamircinin sokağıydı. Köşedeki kahvehanenin karşısında bekledim. Birkaç dakika sonra, o tanıdık adam dükkandan çıktı. Paula'yı görünce yüzü aydınlandı. Onu öyle bir karşıladı ki, elini sıktı, sonra bir an tereddüt edip yanağından öptü. Paula gülümsedi. Geri çekilmedi. Hatta adama sarıldı. İçimden bir şey koptu o an. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir buluşma gibiydi. Ama ben o sıradanlığın içindeki ihaneti gördüm. O sarılışta yıllardır eksik olan sıcaklığı, o gülümsemede bana hiç gösterilmeyen bir samimiyeti, her şeyi gördüm. İçimden onlara doğru yürümek geçti. Bağırmak. Hesap sormak. Ama ayaklarım donmuştu. Sadece izledim. O an dünyam durdu. Zaman yavaşladı. Ve ben, kendi hayatımın figüranı gibi kenarda bekledim.
Bir süre sonra dükkana girdiler. Perdeleri kapattılar. O küçük tamirci dükkanı, bana ihanetinin en kirli yüzünü gösteren bir sahneye dönüştü. Dakikalar geçti. Her dakika içimdeki güven daha da azaldı. Her saniye, evliliğime olan inancım parçalandı. Eve dönerken yol uzundu. Asfalt değil, diken gibiydi. Her adımda kalbim biraz daha kanıyordu. Neyi yanlış yaptım, diye sordum kendime. Ben mi yeterince sevemedim? Yoksa fazla mı sevdim? O gece Paula eve geç geldi. Üzerinde parfüm kokusu vardı ama yabancıydı. Hiç kullanmadığı bir kokuydu. Arkadaşlarla buluştuk, dedi. Gözlerime bakmadan. Ayakkabılarını çıkardı, banyoya geçti. Onun arkasından banyo kapısının kapanışını izlerken, artık hiçbir şeye inancım kalmadığını fark ettim. Ertesi gün, o tamirciye gittim. Yalnız. Sessiz. Adam beni görünce biraz irkildi. Ama toparladı hemen. Araba yine mi arıza yaptı, dedi. Gülümsedi. Gözlerinde tanımadığım bir cesaret vardı. Beni küçümseyen bir şey. Hayır, dedim. Sadece bazı şeyleri öğrenmeye geldim. Kelimelerim ağırdı. Gözlerim onunkilerle buluştuğunda, artık kaçamayacağımı biliyordum. Eşimle aranızda bir şey var mı? Sessizlik, o an zaman durdu. Sadece atılan kalp atışlarını duyuyordum. Adam başını eğdi. Bak kardeşim, diye başladı ama ben duymuyordum. O baş eğiş, o kaçamak bakışlar, her şeyi anlatıyordu zaten. İtirafa gerek yoktu. Gerçek, gözlerinin içindeydi. Konuşmadım. Bağırmadım. Yumruk atmadım. Çünkü en büyük acı, sessizliktir. En büyük çığlık, sustuğunda duyulur. O gün eve dönmedim. Sahile indim. Yalnız oturdum. Dalgalar gibi gelip giden düşüncelerle boğuştum. Bu evlilik, bu emek, bu yorgunluk, hepsi ne içindi? Sevdiğim kadın, başkasının kollarındaydı. Ve ben, onun için iki işte çalışan adamdım. O gece telefonuma bir mesaj geldi. Paula'dan. Konuşmamız lazım. Evet, konuşmamız lazımdı. Ama bazı konuşmalar, bir ilişkiyi düzeltmek için değil, onu sonlandırmak için yapılır. Bölüm 3. Hayatımı değiştiren video. Bazı anlar vardır. Bir saniyelik bir görüntü, bir kelime, bir ses, tüm hayatını ikiye böler. Öncesi ve sonrası olur. İşte benim için o an, bir videoyla başladı. Paula ile yüzleştiğimiz konuşmadan birkaç gün geçmişti. O gece oturduk, sustuk, sonra konuştuk ama söyledikleri boş geldi bana. Aşka dair hiçbir şey kalmamıştı sesinde. Sadece suçluluk ve alışkanlık. Yanlış bir şey oldu, dedi. Ama hiçbir şey planlı değildi. Planlı değildi belki ama devam etti. Haftalarca, aylarca, sessizlikle, yalanlarla ve en kötüsü, bana umut vererek. O konuşmadan sonra Paula evde kalmaya devam etti. Ama artık aynı yatakta uyumuyorduk. Aynı odada nefes almıyorduk. Göz göze gelmek, bir savaş gibiydi. Eve geldiğimde bazen mutfakta oturuyor olurdu, bazen de odaya kapanmış, saatlerce sessizdi. Ben ise kendi içime kapanmıştım. İçimde kocaman bir boşluk vardı. Ve bu boşluk, hiçbir şeyle dolmuyordu. Bir gece, geç saatlerde işten geldim.
Kafamda binlerce düşünce vardı. Sanki günler birbirinin aynısı olmuştu. Aynı acı, aynı sessizlik. Bilgisayarımı açtım, dikkatimi dağıtacak bir şeyler arıyordum. Sosyal medyada gezinirken, tanımadığım bir hesaptan gelen mesajı fark ettim. Profil fotoğrafı yoktu. İsim de sahteydi. Ama mesaj dikkatimi çekti. Gerçekleri görmek istiyorsan, bunu izle. Mesajın altında bir video bağlantısı vardı. Tıklamadan önce kalbim deli gibi atmaya başladı. İçimde bir ses açma, diyordu. Ama başka bir ses, çok daha yüksek bir şekilde artık her şeyi bilmelisin, diye bağırıyordu. Videoyu açtım. İlk başta sıradan bir görüntüydü. Bir tamirhane. Aynı sokak. Aynı dükkan. Kamera sabit bir şekilde içeriği gösteriyordu. Birkaç dakika sonra, Paula göründü. Elinde kahveyle içeri girdi. Gülümsüyordu. O gülümseme, uzun zamandır bana göstermediği o sıcak ifade, kalbim o anda sıkıştı. Ardından o adam çıktı. Onu karşıladı. Sarıldılar. Konuştular. Gülüştüler. Ve sonra, görüntü bozulur gibi oldu. Ama birkaç saniye sonra, her şey çok netti. Paula, adamın boynuna sarıldı ve öptü. Dudaklarından. Uzun uzun. O an zaman durdu. Nefes alamadım. Gözlerim ekrana kilitlendi. Elim titriyordu. Midem bulandı. O görüntüler, hayalimde canlandırdığım ihanetinin gerçeğe dönüşmüş haliydi. Ama video bitmedi. Görüntüler devam etti. İkisi, tamircinin arka odasına geçtiler. Kamera oralara da hakimdi. Perdeler kapanmadı bu kez. Her şey açıktı. Ve ben, izlemeye devam ettim. İzlemek zorunda kaldım. Çünkü bilmek istiyordum. En iğrencine kadar. En çıplağına kadar. Bunu hak etmediğimi biliyordum. Ama gerçeği saklamak, daha büyük bir zehirdi. Video sona erdiğinde ellerim ter içindeydi. Gözlerim yaşla dolmuştu. Dışarıda gece sessizdi ama içimde fırtına kopuyordu. O anda içimde bir şey kırıldı. Geri dönülmez bir şekilde. Sabah olana kadar hiç uyumadım. Sadece düşündüm. Geçmişi, evliliğimizi, ilk tanıştığımız günü, o tatlı heyecanı, birlikte kurduğumuz hayalleri. Ve sonra hepsinin nasıl yerle bir olduğunu. Sabah olunca Paula mutfağa geldi. Göz göze gelmedik. Sessizce kahvemi içtim. Sonra cebimden telefonu çıkardım. Videoyu ona gösterdim. Bir şey demedim. Sadece yüzüne baktım. Gözleri büyüdü. Dudakları titredi. Eli ağzına gitti. Sonra fısıltıyla sadece bir cümle söyledi. Kim gönderdi bunu? O an anladım ki, suçluluğu yoktu. Sadece yakalanmıştı. Masadan kalktım. O evden çıktım. Arkama bakmadan. Bir çanta hazırlamıştım zaten. Aylarca içimde biriktirdiğim acı, artık taşımayacağım bir yük olmuştu. Hayatım orada değişti. Bir videoyla. Gerçeği görmek, bazen yıkıcıdır. Ama yıkım olmadan yeniden inşa edemezsin. Şimdi başka bir şehirdeyim.
Yeni bir hayat kuruyorum. Hala zor, hala geceleri uyanıyorum bazen, geçmişin hayaletleriyle. Ama artık bir fark var, yalnızım ama özgürüm. Gerçeklerle yüzleştim. Ve o gerçekler beni yok etmedi, beni yeniden yarattı. Son bölümde, izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Eğer bu hikaye sizi derinden etkilediyse, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğeniniz, bana bu tür gerçek ve içten hikayeleri anlatmaya devam etme gücü veriyor. Ayrıca kanalımıza abone olursanız, gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. Ekranın sağında şu anda, bir sonraki videomuz çıkıyor. Orada sizi bekleyen başka hikayeler, başka yaşamlar var. Onu da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, gerçek her zaman en güçlü hikayedir. Hoşça kalın.